Hotjar'ın son özelliği anketler, Surveys'le e, karşınızdayız. <laughs> Şimdi siteye geldiğinizde, yani daha doğrusu section'a geldiğinizde eğer daha önce hiç anketiniz yoksa zaten direkt sizi New Survey, yeni anket aksiyonuyla karşılıyor. Burada Hotjar kendi sayfasında da bir anket koymuş. Yani buraya geldiğimizde çıkan bir anket örnek olması amacıyla. Hemen burada işte nasıl göründüğüne de bir göz atıp sonra başlayabiliriz yeni bir anket oluşturmaya belki. Burada işte bir anket böyle görünür. Buraya başlat, başlangıç aşamasında yazmak istediğiniz şeyi yazarsınız diyor. Next dedikten sonra burada bir soru sorup kullanıcıya seçim yaptırabilirsiniz diyoruz. Ve burada da kullanıcıya sonrasında hani ikinci sorunuzun devamında aslında, ya aslında ilk sorunuzun devamında bir soru daha sorabilirsiniz. Bu sefer metinle bir yanıt alabilirsiniz gibi minik bir tutorial koymuş. Zaten şimdi detaylarına ineceğiz. New Survey diyelim. Yine her zamanki gibi bir isim vererek başlıyoruz. Homepage Survey diyelim. Kendiniz için bir açıklama bırakabilirsiniz. Bunlar tamamen kendiniz için yaptığınız şeyler. Daha sonra bu anketin konumunu e, soruyor. Kenarda bir yerde e, mi çıksın? Biraz önce gösterdiğimiz gibi işte, yoksa e, sayfanın ortasına e, mı açılsın? E, yoksa başka bir sayfaya mı, e, linke mi yönlendirelim gibi e, seçenekler var. Yani en çok karşılaştığımız ilk ikisi tabii ki. Benim en azından <laughs> karşılaştığım. Ee, üçüncü adımda da anket sorularımızı artık belirlemeye başlıyoruz. Geldim üçüncü adıma. Burada e, bize aslında daha önce kendileri oluşturduğu, Hotjar'ın kendisinin oluşturduğu bir soru bankası da e, sağlıyor. Hani oradan işte e, soru seçimi yapabiliriz. Yani kendiniz de yazabilirsiniz tabii ki ama hani yardımcı olabilecek bazı e, cümleler var. Şimdi burada aslında önemli olan şey farklı biçimlerde, farklı soru formlarında e, soru sorabilirsiniz. Bunu e, şuradan değiştiriyorsunuz. Yani e, uzun metin, uzun metinle bir cevap mı almak istersiniz? İşte birkaç kelimelik bir yanıt mı bekliyorsunuz sorunuza?
Bu arada yine incoming feedback'tekine benzer şekilde sağda preview olarak gösteriyor. Ee, bunun nasıl görüneceği hakkında fikir sahibi olabiliyorsunuz. Yoksa e-mail mi toplamak istiyorsunuz bu anket e, sonrasında? E, radyo butonlu, yani seçenekli bir e, soru mu sormak istiyorsunuz? Kullanıcıya bir şeyler mi seçtirmek istiyorsunuz siz bu anketle? Yani seçim mi yaptırmak istiyorsunuz? Checkbox'la, hani kullanıcının birden fazla e, yanıtı işaretleyebileceği bir soru mu sormak istiyorsunuz? E, yoksa kullanıcının bir değerlendirme yapmasını mı bekliyorsunuz? Yani bir oy verme işlemi mi yapmasını bekliyorsunuz aslında? Benzer şekilde bunun e, işte birden beşe kadar oylayınız, birden yediye kadar oylayınız dediği versiyonları var. E, ya da Net Promoter Score, N P S dedik, dediğimiz e, birden sıfırdan ona kadar oylattığımız bir e, soru formu var. E, ya da ilk olarak, yani biraz önce tutorial, Hotjar'ın kendi tutorial'ında da gösterdiği gibi bir cümleyle mi başlatmak istiyorsunuz? Yani sorulara geçmeden önce kullanıcıya e, bir giriş mi yapmak istiyorsunuz bir metin sağlayıp? Bunu seçerek başlayabiliyoruz. Burada e, birkaç tane, yani istediğiniz kadar ard arda soru ekleyebilirsiniz. Bu işte çeşitli form, formları kullanarak işte ilkinde uzun tekst, ikinci soruda e, seçmeli vesaire. Hani bu kombinasyonları kendi almak istediğiniz yanıtlara göre belirleyerek e, kurabilirsiniz. E, her biri için bu e, sorudan sonra ne olsun, bir sonraki soruya mı geçsin, yoksa işte e, teşekkür mesajına mı bağlansın, e, ya da e, bu yazdığınız şeye bir yanıt e, ister misiniz e, diye mi soralım? E, bunları seçiyoruz. Aslında böylelikle aslında o zinciri kurmuş oluyoruz. Sonra teşekkür mesajımızı belirliyoruz. Yine e, incoming feedback'tekine benzer şekilde telefonda ve desktop'ta nasıl göründüğünü görebiliyoruz. Bu işte soru bankası, biraz önce bahsettiğim soru bankası e, buradan erişebiliyoruz. Örnek soruları görebiliyoruz. Hani yardımcı olması, fikir vermesi açısından.
Yine incoming'dekine benzer şekilde bu widget'ın rengini belirleyebiliyoruz. Yani ve dilini tabii ki. Şunu Turkish yapalım. Background color'ını beyaza çekebiliriz. Sonra işte soru setimizi hazırladık. Lokasyonunu ve görünümünü belirledik. Daha sonra yine sadece cihaz olarak desktop'ta görünsün, mobilde görünsün diyebilirsiniz. Benzer şekilde incoming feedback'tekine bütün sayfalarda ya da U R L'ini verip belirleyebileceğim, belirleyeceğim bazı sayfalarda görünsün diyebiliriz. Bütün kullanıcılara çıksın ya da belli bir davranıştaki kullanıcılara çıksın diyebiliriz. Daha önce de bahsettiğim gibi planınıza bağlı olarak bu seçenekleri sağlıyor. E, trafiğimin yüzde yüzüne çıkartalım bu anketi ya da işte trafiğin yüzde ellisine çıkartabilirim diye bu oranı belirleyebiliyorsunuz. Bu e, en güzel kısmı, yani diğerlerinden ayrışan kısmı. <laughs> Bu anketi ne zaman çıkartmak istiyorsunuz? Yani kullanıcı sayfaya gelir gelmez çıksın mı? Yoksa belli bir e, gecikme payı mı verelim? İşte kullanıcı gelsin bir beş saniye sonra çıksın e, seçeneğini belirleyebilirsiniz. Ya da kullanıcı çıkış yapmaya yeltendiğinde faresini işte e, sitenin e, başına doğru sürüklediğinde e, çıksın bu anket diyebiliriz. Kullanıcı e, sayfanın yarısına kadar scroll ettiğinde çıksın diyebiliriz. E, bu ne zaman çıkartacağımızla ilgiliydi yine anketi. Peki ne kadar sıklıkla çıkartalım diyor frequency'de. Ee, kullanıcı yanıt verene kadar çıkartmaya devam edebilirim diyebilirsiniz ilk seçenekte. Sadece bir kere çıkartalım e, diyebilirsiniz. Hani cevap verse de vermese de e, bir kere çıkartalım diyebilirsiniz. E, ya da hep çıkartmaya devam ede- edelim. Yani kullanıcı yanıt verse de vermese de e, tekrarlayalım bu anketi e, çıkartmayı kullanıcı karşısına diyebilirsiniz. Yine e, yanıtları nasıl almak istersiniz diye soruyor bize. Slack, Zapier'e bağlantılarını kurabiliyoruz plana bağlı olarak ya da maile düşürebiliyoruz. Son olarak bize böyle bir e, checklist e, yapıyor. Hani neleri tamamladık bu süreçte. E, mesela işte beşinci adımda eksik bir şey bırakmışım.
E, sayfa ve e, cihaz seçimi tarafında burada mesela U R L'i belirlememişim. E, orada bir e, check ettiriyor bana işlemimi. Zaten hazırsam da anketi başlat diyebiliyorum. Şimdi de eğer işte anketlerinizi oluşturmaya başladığınız birkaç sayfa için ya da bir sayfa için bunların e, geri dönüşlerinin nasıl olduğunu kontrol etmek istediğinizde gelip gördüğünüz sayfayı görüyor olacağız. E, örneğin burada farklı üç sayfa için anket oluşturmuşuz. E, ne zaman oluşturmuşuz? Nerede çıkıyordu bu anketler? Kim oluşturdu? Kaç yanıt geldi? Bunları e, özet şeklinde bu tabloda görebiliyoruz. Şimdi bir tanesinin yanıtlarına gidelim. Burada yine yanıtları da tablo biçiminde görebiliyoruz. İşte kullanıcı hangi ülkeden de hangi sayfa için, yani bu sayfaya hızlı geçiş sağlıyor aslında hepsi bu sayfa için ama hangi cihazdan bu yanıt verildi, tarihi ve işte sırayla bizim adım adım sorduğumuz soruları gösterip yanıtlarını da bu listede veriyor. Bunlardan işte bazılarını işaretleyebilirsiniz, silebilirsiniz, bu aksiyonları alabilirsiniz. Ya da hani bir görselleştirme istiyorsunuz, hızlı bir görselleştirme. Aslında kullanıcıların verdiği yanıtlardan bir kelime bulutu oluşturuyor. İşte en çok kullanılan sözcükleri burada derleyip topluyor. Bu da böyleydi. Son olarak bitirirken, son özelliği anlatmışken belki bir dashboard kısmını da gösterebilirim diye düşündüm. Bir de hem <laughs> pop-up'ta bana hatırlatmışken hem de önceki konuları anlatırken söylediğim takım arkadaşlarınızı burada yani eklediğiniz sitenin Hotjar'ına davet edebilirsiniz. Aslında daha doğrusu şöyle düzelteyim. Bir Hotjar hesabınız var. Buna farklı e, web sitelerinizi entegre edebiliyorsunuz. Ve bunlara arkadaşlarınızı davet edip insight'ları toplarken etiketleyip, mentionlayıp e, onlara da iletebiliyorsunuz. Bazen işte filtrelemelerde hmm, analizi kimin yaptığını, kimin girip oluşturduğunu görebiliyoruz. Hani bu aşamalarda da e, işimize yarar oluyor kimin yaptığı bilgisi.
Dashboard kısmına gelirsek de aslında bu dört özellikten bahsettiğimiz dört özellikten bazılarına kısa yollar, geçişler sağlıyor. Bazıları içinse derleyip aslında sonuçları gösteriyor. Örneğin işte geri bildirim aracı için, incoming feedback için burada son durumu gösteriyor yüzdeleriyle. Recordings'ler için, oturum kayıtları içinse işte bazılarına yönlendirme yapıyor aslında. Buraya üç tanesini taşıyor. Son çıktığımız anketleri buraya taşıyor. Kolayca erişebilmemiz adına. Bu şekilde bitirebiliriz bu eğitimi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sorularınız, yorumlarınız olursa, sürçülisan ettiysem bunları da Space Club'da bırakabilirsiniz. Tartışabiliriz üzerine. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.